Mutlu bir evlilik önemli bir başarıdır. Bilinçli bir gayret gerektirir. Ben klinik psikolog Hatice Topkaraoğlu. Bu videoda evliliğine bilinçli bir gayret göstermek isteyenlere evliliğin beş S sırrını açıklıyor olacağım. Sevgi, saygı, sabır, sadakat ve samimiyet. Hepimiz şöyle söyleriz. Senin şu yönünü çok seviyorum. Bunu söylediğimizde anlatmaya çalıştığımız şey karşı tarafta sevdiğimiz bir özelliğin olmasıdır. O kişide bizim sevdiğimiz ve bizi mutlu eden bir özellik vardır. Bir başkasının bir özelliğini sevdiğimizde o özelliği över, herkese de anlatmak isteriz. Varlığa ve ilişkimize değer katar bu sevdiğimiz özellik. Peki eşimizde sevdiğimiz özelliği görmediğimizde ya da bu özelliği unuttuğumuzda ne olur? Şimdi eşimizi neden seçtiğimizi ve onun hangi özelliklerini sevdiğimizi düşünme vakti. Saf sevgi, kendimizi nasıl seviyorsak karşı tarafı da öyle sevme halidir. Diğer kişinin iyiliğini düşünmektir. Evliliği inşa eden sevgi de saf bir sevgidir. Birbirleriyle özdeşleşen çiftler saf sevgiyle birbirlerini severler. Birbirine böyle bir sevgi duyan çift aynı zamanda bu ilişkiye bağlılık da gösterir. Bu bağlılık zorlukların üstesinden gelebilmeyi, birlikte güçlenmeyi, büyümeyi ve şefkati de gösterir. Mutlu bir evliliğin ikinci sırrı ise saygıdır. İnsan varlığına, tercihlerine, seçimlerine saygı duyulsun ister. Esas saygı yanımızda olan eşimize ve ailemize olmalıdır. Ev içinde saygı ölçüsünü kaçıran davranışlar başladığında eşlerin birbirlerine karşı olan özeni azalmaya başlar. Özen azalmaya başladığında ise sevgi, sadakat, samimiyet gibi diğer unsurlar da zarar görecektir. Saygı olmadan sevgi olmaz, sevgi olmadan diğer unsurlar da gücünü kaybeder. Hazırsanız üçüncü sırrımızı da açıklıyorum. Üçüncü sırrımız samimiyet. Eşiniz eve geldiğinde onu samimiyetle karşılar mısınız? Eşiniz bir şeyler bahsettiğinde onu içtenlikle dinler misiniz? Eşinizin anlattıkları sizin için ne kadar önemlidir? Öz bakımınıza eşiniz için dikkat eder misiniz? Birbirinize nazik davranır, verdiğiniz sözleri tutar mısınız? Bir başkasının yanında birbirinizi gözetir misiniz? Günlük hayatın koşturmacası içerisinde yorgun ve yoğun olan bireyler eve geldiğinde sabrı kaybedebiliyor. Süreç içerisinde bazı sabırsız davranışlar da evliliği yıpratıyor. Sizin evde hangi davranışlar evliliğinizi yıpratır? Saygı görmemek, konfor bulamamak, takdir edilmemek, anlaşılamamak. Evliliğinizi yıpratan bu olumsuzlukları görüyor iseniz bir yerde kendinizi frenleme vaktiniz çoktan gelmiştir. Şimdi hazırsanız dördüncü sırrımızı açıklıyorum. Sadakat. Sadık bir eş, güvenebileceğiniz, itimat edebileceğiniz, inanabileceğiniz ve kendisinde huzur bulacağınız kişidir. Evlilikte sadakat sadece fiziksel değildir, kalbin de sadakati çok önemlidir.
Verdiğiniz söze bağlı kalmak, dediğiniz saatte gelmek, yalan söylememek, dürüst davranmak gibi davranışlar evlilikte sadakatinizin göstergesi olur. Evlenirken iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta sadık kalmaya söz veririz. Kalbinizin ya da aklınızın bir parçası sadık kalmakta güçlük çekiyor ise bu eşinizin değil sizin sorununuzdur. Eşinizde size uymayan ya da sizinle özdeşleşmeyen yönleri sadık kalmamanıza sebep olarak göstermemeniz gerekir. Son sırrımız ise samimiyet. Her ilişkinin bir canı vardır. Bu canı korumaya, beslemeye, büyütmeye ve yeşertmeye kalpten niyetli olmak gereklidir. Niyet olduğunda samimiyet de olur. Samimi bir ilişki güvenilir bir ilişkidir. Ne olursa olsun ben eşimin yanındayım hissi evliliği güçlendirir. Samimiyetin ilk adımı niyet, geçinmeye niyetli olmak ve gönüllü olmaktır. İki yetişkin ilişkisinden oluşan evlilikte samimiyet, doğruluk ve güvenilirlikle oluşur. Eşler birbirlerine karşı rol yapmadan dürüst olmalıdır. Evliliğinizi bilinçli bir gayretle, sevgi, saygı, sabır, sadakat ve samimiyetle sürdürdüğünüzde mutluluğu da garantilemiş olduğunuzu göreceksiniz. Evliliğin beş S kuralını evliliğinize daim etmenizi tavsiye ederim.